Daha fazla yeşil, daha yaşanabilir bir dünya hayal ediyoruz. Biz, Larin Peyzaj ekibi olarak şehirlerimizin beton görüntüsünü yeşile dönüştürmek için çalışıyoruz. iki bin on sekiz yılında kurulan firmamız, tecrübeli peyzaj mimarları, ziraat mühendisleri ve teknik ekibiyle çevreye duyarlı, sürdürülebilir ve estetik açıdan mükemmel yeşil alanlar oluşturuyor. Üretim tesisimiz İzmir Bayındır'da elli altı bin metrekarelik bir alana yayılmış durumda. Burada yetiştirdiğimiz bitkilerle sadece projelerimizi değil, çevremizi de yeşillendiriyoruz. Süs bitkilerimiz sadece insanlar için değil, tüm canlılar için daha yaşanabilir bir çevre oluşturuyor. Müşteri memnuniyeti her zaman önceliğimiz olmuştur ve kendimizi her zaman bir öncekinden daha iyisini yapmaya adıyoruz. Larin Peyzaj olarak sizinle geleceğe yürümek istiyoruz. Projelerinizi hayata geçirirken sürdürülebilir ve yeşil bir yaklaşım benimseyin. Birlikte daha yeşil bir dünya için adım atalım.